Değerli dinleyenler, Sesli Makale'de sırada Adana Haber Gazetesi'nden Salim Büyükkaya'nın köşe yazısı var. Yazının başlığı Tepebağ'da Facia Geliyorum diyor. 17 Ağustos 1998'de meydana gelen 6.2 şiddetindeki Adana-Ceyhan depreminin üzerinden 17 yıl geçti. Ceyhan ve Adana'nın eski yerleşim bölgelerinde ağır hasarlar oluştu. Birçok bina yıkıldı. Yıkılanların yerine deprem konutları yapıldı. Deprem yönetmelikleri çıktı, depreme dayanıklı binalar yapılması için kampanyalar başlatıldı. Bütün bunlar yapılırken bir yandan da hasarlı binaların yıkılması ve onarılması tartışılıyordu. Dile kolay, tam 17 yıldır bu konuda çözüm bekleyenler var. Tepebağ ne olacak? Adana'nın en eski mahallesi olan Tepebağ, Kayalıbağ, Türk Ocağı gibi mahalleler depremde en çok hasar alan binaların bulunduğu mahalleler. Bu mahalleler aynı zamanda Adana'nın tarihi mekanlarının, evlerinin olduğu semtler. Tepebağ Mahallesi'nden İnci Tunalı Tozan, evinin hasar durumunu gösteren raporlarıyla kapı kapı gezip derdini anlatmaya çalışıyor. Yıkılmak üzere olan bir binanın alt katında yaşamaya devam ediyorlar. Evlerini ne yıktırabiliyorlar ne de yaptırabiliyorlar. Çaresiz şekilde çözüm istiyorlar. Tepebağ her seçim öncesi siyasilerin baş gündem konusu oluyor. Tepebağ özüne uygun restore edilecek, buradaki tarihi kent açığa çıkarılacak, Adana'nın cazibe merkezi olacak. Daha bir sürü cek cuk cak. Gerçeklerse ortada. 17 yıldır bir mesafe alınamamış. Nehire bakan birkaç bina, özel şahıslar ve belediye tarafından restore edilip çeşitli amaçlar için kullanılmaya başlandı. İçerilere girdikçe yıkıntılar, çatlak duvarlar, göçmek üzere olan okul binaları görüyorsunuz. 27.027 sokak, 32 Taksim A'da oturan İnci Tunalı Tozan ve Kayalıbağ Mahallesi, 26.077 sokakta oturan Asiye Çetin, muhatap bekleyen mahalle sakinlerinden sadece ikisi. Belediyeler mi, Adana Valiliği mi, vakıflar mı? Ya da hepsi birden. Çözümün sahibi kim olacaksa bir an evvel harekete geçip bir facia yaşanmadan bu sorunu gidermeli. Bir gecede bir kişiyi kurtarmaya dönük kanunlar çıkarılırken kimse bürokrasinin yavaşlığından, sit alanından, tarihi eserden, mevzuattan bahsetmesin. Bu işler niyet meselesi. Her seçim öncesi Tepebağ şöyle uçacak, böyle kaçacak diyenlerin de kendilerini göstermeleri için bir fırsat. Bu binalar yıkılıp içinde insanlar öldükten sonra sorumlu olacağınıza duyarlı olun diyoruz. Çok mu zor?